Selam. Bugün biraz son birkaç ayımı konuşmak istiyorum seninle. sekiz yıl boyunca, eee, kurumsal hayatın içinde koşturdum diyebilirim. Her sabah aynı saat, aynı tempo ile güne başlardım ve İstanbul'da yaşayanlar bilir. İşe, okula yetişme derdi, kalabalık, trafik derken bambaşka bir tempo içerisinde yaşıyorsun ama bir gün geldi bu temponun tam tersini yaşamaya başladım. Bir anda durdum ama bu durma aslında fiziksel bir durma değil. Daha çok, ne bileyim, daha çok metaforik bir kavramla anlatmam gerekirse hızlı giden bir araba düşün. Aniden frene basınca ne oluyor? Bir anda yavaşlıyor ya da duruyor, değil mi? Ama içindeki her şey öne doğru savruluyor. İşte tam olarak öyle bir his. Çanakkale'ye taşındığım gün o yaşam hızım bir anda kesildi. Şöyle bir şey fark ettim. Yıllarca hep daha fazlası vardı ya, işte daha fazla iş, daha fazla sorumluluk, ne bileyim daha fazla başarı, daha fazla koşturmaca. Durunca anlıyorsun ki aslında mesele daha fazlası değilmiş. Mesele, eee, kendine alan açmakmış ve sanırım bugün biraz bu konuda konuşmak istiyorum. Şimdi hayat yavaşlayınca insanın kendini duyması, yani duymaya başlaması gerçekten önemliymiş. Ben şu an tam olarak o dönemdeyim. Rutinim mükemmel değil. Bazı günler hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Bazı günler sadece bakakalıyorum, boş geçiyor ama garip bir şekilde öğreniyorum. Kendimi, sınırlarımı, hatta ne kadar yorgun olduğumu, neye ihtiyacım olduğunu fark ediyorum. Çanakkale'ye geldiğimden beri mesela sabahları alarm sesiyle değil de hani gerçekten uyandığım için uyanıyorum. Bu bile o kadar tuhaf ki. Yani İstanbul'da bunu hayal bile edemiyordum. Çünkü hep yetişmem gereken bir şey vardı, bir yer vardı. Burada bazen hiçbir şey yok ve bu ilk başta beni biraz korkuttu. Çünkü alışmışım sürekli bir şeylerle meşgul olmaya. Hatta inan bana meşgul değilsem suçluluk duymaya bile alışmışım. Ama sonra, eee, kendime şunu söyledim. Belki de hayat bana birazcık nefes almam için imkân veriyordur. Yani durmanın ne demek olduğunu ve durmayla da bana bir şeyler öğretiyordur. Şimdi yeni bir rutin kurmaya çalışıyorum. Eee, kesinlikle mükemmel değil. Çoğu gün darmadağın diyebilirim. Yani bazı günler üretken bir insanım, bazı günler hiçbir şey yapmıyorum ama Aslında her günümü ölçmekten de vazgeçtim. Artık kıyaslamıyorum. Hatta bazen kendime kahve yaparken hani düşünüyorum. Ben yıllardır neyin peşinden koşmuşum? Çünkü burada yaşarken fark ettim ki o koştuğum şeylerin yarısına bile ihtiyacım yokmuş. Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Bu süreç öyle gerçekten gözüktüğü gibi kolay değil. Çoğu kişi için dışarıdan bakılınca işte hayat ona güzel gibi gözükebilir ama gerçekten öyle değil. İnsan bir anda boşluğa düşmüş gibi geliyor. Yani İstanbul'da doğup büyümüş bir insanım. Hayatım hep İstanbul'un o aceleci temposuyla geçti. Öyle büyüdüm, öyle alıştım. Hele ki sekiz yıl boyunca kariyerinde hep yoğun bir tempo, hep bir adrenalinle çalışan biriysen sen de benim gibi gerçekten durmak önce rahatsız ediyor. Kolay olmuyor. Ve inan bana kendime sürekli ya bir şey mi kaçırıyorum, bir şey yapmam mı gerekiyor diye düşünürken buluyorum. Ayrıca çevremdeki çoğu kişi de çalışmaya ne zaman başlayacaksın diye sorduklarında da ekstradan kendimi rahatsız hissediyorum. E, belki de bundan dolayı hiçbir şey yapmadan durduğum şu günlerde kendime kızdığım çok oldu. İşte madem bu kadar zamanın var, niye daha üretken değilsin, neden çalışmıyorsun diye kendi kendime çok söylendim. Ve sonunda aslında zihnimdeki bu seslerle uğraşmaya karar verdim ve kendimce değişimi bu şekilde başlattım. İşte şu an tam da o dönüşümün içerisindeyim. Peki yeni rutinimi nasıl kuruyorum diye biraz bundan bahsetmek istiyorum. Açıkçası çok plansız ve anlık bir şekilde. Hani eskiden rutin deyince aklımda bir tablo vardı. İşte saat saat planlar, yapılacaklar listesi, işte düzenli tutulan bir ajanda ve yapıldıkça işaretlenen o kutucuklar var ya. Ama şimdi öyle değil. Şimdi biraz daha hayatla anlaşmaya çalışıyorum. Planlamıyorum, sadece yaşıyorum. Mesela sabahları artık kendimi zorla bir düzene sokmaya çalışmıyorum. Malum bir dönem işte sabah beşte kalkıyordum. Çünkü İstanbul'da yaşıyorsan işte geç kalmamak için erkenden ayağa kalkmak ve güne başlamak zorundasın ama burada öyle bir zorunluluk yok. O yüzden kendime şu izni verdim. Bugün nasıl uyanmak istiyorsan öyle uyan ve o günkü bedenin ne istiyorsa onu yap diyorum. Ama tamamen akışa da bırakmıyorum kendimi. Çünkü tutunabileceğim küçük hedefler koymak da bana iyi geliyor. Mesela her gün uzun uzun değil ama otuz dakikalık bir yürüyüş yapmak ya da ne bileyim sabah kahvemi biraz daha geç içmek gibi diyebilirim.
Ha, günlerimi burada yaşarken fark ettiğim bir durum daha var. Ondan da ayrıca bahsetmek istiyorum. Şimdi İstanbul'da hep günün beni yönetmesine alışmışım. Ama burada ise günü ben yönetmeyi öğreniyorum. Bugün neye enerjim var diye kendime soruyorum. Eğer bir şey üretmek istiyorsam, yapmak istiyorsam oturup yapıyorum. İşte kitap okuyorum, yazı yazıyorum, podcast için vakit ayırıyorum ama enerjim yoksa kendimi asla zorlamıyorum. Çünkü zorladığım günlerin beni yıllarca ne kadar tükettiğini biliyorum. Aslında kendime alan açmaya çalışıyorum. Artık mükemmellik yok. Sürekli bir şey başarma baskısı da yok. Daha çok kendimi, bedenimi hissetmek ve günümü yaşamak var. Ve bu şu ana kadar öğrendiğim en anlamlı şey diyebilirim. Şimdi yıllardır kendimi gerçek anlamda hiç dinlemediğim için gerçekten dinlemek nasıl bir şeymiş bu şekilde öğrenmeye başladım. Yavaşlamak beni sakinleştirdi, farklı bir bakış açısı kattı, yaratıcı yaptı. Eee, kafamda sürekli gürültü içinde olmadığı için iç sesimi, kendimi daha net duyuyorum ve bu inanılmaz bir şeymiş. Hiç farkında olmadığım küçük şeylerin tadını çıkarıyorum artık. Yani özetle ben şu an tam olarak ne hayatını mükemmel yaşayan biriyim ne de tam kendini akışa bırakmış biriyim. İkisinin arasında bir yerde kendimle alakalı yeni şeyler keşfediyorum. Bazen çok enerjiyim, bazen hiçbir şey yapmak istemeyen biriyim ama galiba şunu kabullendim. Yeni bir hayata geçince hemen bir düzen kuramıyorsun. İşte öğreniyorsun, deniyorsun. Bazen olmuyor, bazen de çok güzel oluyor ama aslında bütün süreç tam olarak burada başlıyor. Mükemmel olmayı bırakınca. Çünkü hayat tam olarak bundan ibaret değil mi? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.